Karadeniz'de başladı, İstanbul'a sıçradı. sekiz günde altı ilde mantardan zehirlenen kırk dört kişiden ikisi hayatını kaybetti. Ve bu tablo gözlerin köy göçüren mantarına çevrilmesine neden, neden oldu. Adı bile ürkütücü ve gerçekten uzak durmak gerekiyor. Çünkü ölümlerin yüzde doksan beşinin nedeni olan köy göçürenin sadece elli gramı bir yetişkini hayattan koparmaya yetiyor.
on beş ila yirmi arası majör öldürücü türümüz var.
Bulantı, kusma, karın ağrısı, sersemlik,
Özellikle ilkbahar ve sonbaharda doğadan toplanan bu mantarlar ocaklara ateş düşürüyor.
Yediğiniz miktara bağlı olaraktan ölüm kaçınılmazdır.
İlk belirtisi kanlı ishal, dayanılmaz karın ağrısı. Sonrası karaciğerinizi parçalıyor, böbreklerinizi yok ediyor. İyi tanımayan kişilerce toplanıp tüketilmesi ölümle sonuçlanabilecek zehirlenmelere yol açıyor.
Duyduğunuz ölümlerin yüzde doksan beşinden sorumlu. elli gramla bir yetişkini öldürmek mümkün.
Onun adı köy göçüren, organ nakline kadar götürüyor. Şanslı olan yaşıyor.
böbrek, karaciğer iflas ediyor bir anda.
O saatten sonra doktorlar sizin midenizi yıkasa da bir şey fark etmez. Yediğiniz miktara bağlı olaraktan ölüm kaçınılmazdır.
Tüm Türkiye topraklarında yetişiyor. Görüntüsü güzel, iştah açıyor ama yedikten saatler sonra ölüme götürüyor.
altı saatten sonra başlayan geç bulgular üçüncü gün civarında ölümcül sonuçlara yol açabiliyorlar.
Mantar nedeniyle hastanelerin bu kapılarından giren vaka sayılarında artış var. Son yirmi sekiz günde altı ilde mantardan zehirlenen kırk dört kişiden ikisi hayatını kaybetti.